Evet, gel gelelim T D K yazım kurallarımızın ikinci maddesine. Bu çok önemli bir madde. Denemelerden sıkça soru geliyor. Bu madde için sizden isteyeceğim şey öncelikle bunun tanımını ezbere bilmeniz. Çok basit zaten, hemen ezberlersiniz. Ayrı yazılan birleşik kelimelerde kelimelerden hiçbiri veya ikincisi anlam değişmesine uğramamışsa ayrı yazılır. Yani diyor ki ya ikincisi ya da hiçbiri anlam değişmesine uğramazsa ayrı yazacaksın. Şimdi burada hayvan isimlerini kategoriledim. Hemen bakalım. Şimdi burada köpek balığına bakıyoruz. Bahsettiği şey ne? Bir balık değil mi? Bu bir balık türü. Bir balığı niteliyor. Yani anlam değişmesi olmuş mu? Hayır, olmamış. Bu yüzden ne yaptım? Ayrı yazdım. Yine ateş böceği. Neyi niteliyor? Bir böceği niteliyor. Anlam değişmesi olmuş mu? Hayır, olmamış. Bu yüzden ayrı yazdım. Güzel avrat otu. Ayrı yazdım. Neden? Çünkü yine bahsettiği şey bir ot. Ama güzel avrat neden birleşik yazıldı derseniz, şimdi burada güzel ve avrat değil mi iki kelimemiz? İkincisi ne? Avrat, yani kadın demek. Burada güzel avratın nitelediği şey kadın mı? Güzel kadın mı? Hayır değil. Bir otun ismi değil mi? Bu yüzden bu birleşik yazılmış. Otundansa ayrı yazılmış. Çünkü ot yine bir bitkiyi niteliyor burada. Eğrelti otu yine ayrı yazılıyor. Çünkü neden? Bir bitki türü. Otun anlamı değişmemiş. Gel gelelim bazı uyarılara. Bu arada bizim burada verdiğimiz tüm örnekler ve tüm uyarılar hepsi tamamen T D K'dan alınmıştır. Çünkü en sağlam, en güvenilir kaynak T D K. Onu bildikten sonra yapamayacağınız hiçbir soru yok. E, nar çiçeği. Nar çiçeği bir rengi niteliyor değil mi? Burada eğer çiçeği niteleseydi ayrı yazılırdı. Ama hayır, çiçekle hiçbir alakası yok. Hiçbir çiçek türü değil. Bu yüzden rengi nitelediği için ayrı yazdık. Ağız otu. Bunu ben de yeni öğrendim. Bu barut demekmiş. T D K'nın kendi sitesinde de yazıyor. Bu yüzden bunu birleşik yazıyoruz. Çünkü artık bu bir ot türü değil. Otla hiçbir ilgisi yok. Yani ikinci kelime anlam değişmesine uğramış. Bu yüzden bunu bitişik yazdık. Su çiçeği yine bir hastalığı niteliyor değil mi? Bu yüzden bitişik yazdık. Ve Ö S Y M'nin verdiği üç tane örnek var. Bunlar gelenekselleşmiş diye bitişik yazıyoruz diyor Ö S Y M. Sadece bu üçünü bilmeniz yeterli. Bunlar gelenekselleştiği için ayrı yazılıyorlar. Çöreotu, semizotu ve dereotu. Bu üçünü bildikten sonra tamam, başka örnek yok zaten. Dil birliği, din birliği, iş birliği. Şimdi işbirliği aslında kolay gibi görünüyor ama e, insanın böyle bir aklı daldı mı karıştırılabileceği, karıştırabileceği bir örnek. Ama ne dedik? Hemen bizim maddemiz belli. Birlik, işbirliği bir birlikten bahsediyor değil mi? O yüzden anlam değişmesi olmamış, yani ayrı yazdık. Dolma biber, sivri biber bunlar da ayrı yazılıyor. Ve hafta sonu. Hafta sonu ayrı yazılıyor. Belki bunu birçoğunuz yeni öğrenmişsinizdir. Çünkü sıklıkla çıkıyor denemelerde. Son yine hafta sonundan kastı bir son değil mi? Anlam değişmesi olmamış. Bu yüzden ayrı yazdık. Yine hafta başı da aynı mantıkta.